Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok beklediğiniz, aslında beklemediğiniz, benim yapmak istediğim bir Erangel videosu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Toki'ye gidip, yani ilk önce buraya atladık arkadaşlar, çünkü Toki'de loot yok gerçekten. Atlayan geliyor ve öldürüyorlar biz lootlanmadan. Ondan dolayı buraya atladık arkadaşlar. Sonra direkt ee, şeye gideceğiz. Toki'ye gideceğiz.
Adam atladı, haberiniz olsun beyler.
Lootlanıp. Evet arkadaşlar, biraz lootlanalım.
Hayır hayır.
Nerede? Dur altta.
Burada.
Aracı aldım, geliyorum.
Arkadaşlar çok adam atladı ya, ben bu kadar sanmıyorum.
Tamam, ben M dört numarada buldum, çıkabiliriz artık.
Ha yine hala gelen var ha.
I got supplies.
Abi kaldı.
Tamam, herkes silahını aldıysa çıkalım. Bizim bizim dört numarayı vuruyorlar.
Bence de.
Numarayı vuruyorlar.
Lan.
Awesome.
Canıma bak.
Aga ona vuramayız zaten.
Gel abi abi gel gel gel.
Abi canım bir. Neyse çağırırsınız.
Arkadaşlar aramızdan bir kişi ayrıldı. Ama çağıracağız, merak etmeyin. Aga bu pusma videosu nereye döndü lan?
Herkes buraya atlıyor.
Harbiden.
Ben
Hadi gidelim. Arkadaşlar babamı çağırıp hemen devam ediyoruz. Bir dakika.
O o.
Hadi beyler, hadi hadi.
Bekle bir.
Hayır ya, botu kaçırdım. Hadi beyler.
Gel.
Awesome.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Gel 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 buraya doğru gel. Çıktım ben. Bas.
Tamam geldim.
Dur.
Evet arkadaşlar, şimdi Tokyo'ya gidiyoruz. Bu arada şu leşleri çekerseniz solda. Solda solda.
Sol.
Sağ ol. Bir tane daha var da o gelir.
Gözükmüyor.
Siz beni çağırın, ben direkt Tokyo'ya geçerim.
Aynen, biz de direkt ondan sonra Tokyo'ya geçiyoruz.
Ama ama Toki'ye atlama abi, doludur. Koşu Toki'leri atla.
Ha adamlar indi. Adam indi.
Arkadaşlar burada da adam var. Bu ne?
Çatıda da adam var.
Arkadaşlar biz düşersek.
Çatıya dikkat.
Arka arka sol.
Canı bir. Helal.
Poyraz çok ses geliyor arkada.
Benden gelmedi.
Çatı baygın. Bravo beyler, çok iyisiniz. Bir kişi daha var galiba.
Aynen bir kişi daha var.
Araç.
Ev arkası. Araya dikkat.
Awesome.
Tamam.
Canı bir.
Kaldırıyorum ben. Vurdum. Çok.
I'm recalling a teammate.
Abi bu bıçaklanmıyor ha.
Thanks. Awesome.
Aa, pompalı da buldum.
Ben Toki'ye geçeyim mi direkt?
Aynen aynen sen geç
Tamam.
Ya da
Toki'ye beyler. Toki'ye geçiyorum.
Bak abi işaretleyeceğim Toki'yi in, biz de oraya geleceğiz.
Toki dolu gibi ha.
Toki, şu Toki'yi inersen biz de direkt yanına geleceğiz.
Watch out.
Ana bayağı dolu ha Toki.
Daha iyi işte. Hadi beyler.
Biz en üst kata çıkana kadar vururlar bizi.
Allah.
Altım dolu.
Tam sen üstte misin?
Böyle keşke oraya inmeseydim.
Çok iyi baba. Arkadaşlar bu ne? Dur sal şunu bana.
Bot var önümüzde.
Sal sal sal. Sal abi. Tamam çok iyisin. Çek. Çekebilirsin. Beyler üçüncü kata geçip pusacağız.
Çektim finishini. Oyna oyna oyna. Ölmesin abi. Oynayın oyna. Gir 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 gir. Direkt çık çık çık.
Ben oynuyorum.
Yok yok çıkma çıkma çıkma.
Oğlum.
Çıkma beyler çıkma.
Buz.
Bir bombaya düşeceğiz.
Birini pusalım. Lan.
Adam var.
Biri daha var. Adam atladı.
Lan.
Çok iyi be.
Çok iyisin.
Gel lan buraya.
Bitirdim.
Bıçak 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 bıçak.
Aynen beyler bıçak.
Çok iyisin.
Awesome.
Beyler. Aa adam atladı. Dur sen tut onu.
Evet.
Oğlum adam vuracağım diye. Elemanı saldım.
Baygın çektim.
Arkadan bot geldi. Arkadan bot geldi.
Dur arkadaki botu alırım. Araç. Bu arada önümüze araç geldi. Beyler pusuyorduk biz.
Hadi gelin içeri.
Aynen pusuyorduk.
Hadi gelin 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 gelin.
Aynen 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 aynen.
En üst kata mı çıkalım? Nereye çıkalım?
Arkadaşlar ilk defa mı gördünüz bilmiyorum ama P doksanla pusan da Victor olmaz ya.
Evet. Bot taklidi yapak mı?
Aynen yapın beyler.
Oğlum en üst katta.
Gel gel oğlum, ne yapıyorsunuz la? Pusuyoruz.
Kaçtı
Hadi
Bot taklidi dedik ya.
kaçtı.
aşağıya aşağıya hadi.
Kaçtı adam.
Harbiden oğlum. Ya oğlum pusacağız lan.
Pars.
Ya abi ya.
Gel bak, iki kişi iki kişi böyle otursun, iki kişi ayakta dursun.
Abi üç S bir body attım ya. Aman iki.
Hadi bir alt kattayız gelin.
Hadi beyler hadi.
Geldim. Kaskınızı yeleğinizi bir yenileyin.
İki kişi böyle otursun, iki kişi arkada.
Abi kaskınızı yeni, yenileyim ben. Ben yenileyeceğim ilk. İlk ben bir yenileyim ondan sonra.
Lan nasıl?
Tamam yerine.
Şuraya koyulmuyor mu?
Ama ama ama.
Lan yapma.
Yerleştirilemedi diyor. Birbirinizin içinden geçersiniz yerleştirilmez.
Ben dedim.
Beyler şuraya koysanıza şunları. En azından hasar almayabiliriz yani. Lan oraya niye koyuyorsun?
Abi buradan gel gel abi abi birinizden.
Tamam.
Meğer buraya koyun, hasar almayız.
Ama çok erken açtık, o kırılacak biraz sonra.
Evet.
Sen.
Aa,
Evet, biri bot taklidi yapsın.
ayak sesi veriyorum. Vereyim mi? Vereyim mi? Vereyim mi?
Ver ver ver, bot taklidi de yap.
Ayak sesi vereyim mi?
Bot taklidi de yap. Lan o değil, o değil, kapıyı kapat.
Lan sen niye tavandasın? Ya sen niye tavandasın? Sen tavanda ölmüşsün. Evet.
Ha geliyor.
Bot gibi yürüyorum.
Ben tavanda öldüm. Ama sen de geri
Geldiler.
Ha, şşt.
Tamam durun sessiz.
Yatın. Beyler yat yat yat. Ayak sesi veriyorum.
Ha. Biri pusuyormuş gibi yapsın aynen.
Ben ortası yaptım. Sana çok korktum. Ben senin gözüne bile.
Bomba atıyor, kaç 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 oradan kaç. Kaç.
Buraya atmadı, buraya atmadı. Merdiven attı. Şu odayı almak daha mantıklı.
Baba Allah dedim. Bak katilim varsa yine böyle bu kadar yapacağım.
Hadi bakayım.
Çok iyisiniz. Çok iyisiniz.
Tamam bunları da aldık.
Bravo. Ben şu zırhı bir yenileyim hemen. Hemen yenileyim şu zırhı.
Lan karşıdan sıkıyorlar bana.
Teker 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 teker. Ölme abi abi ölme dikkat.
Benim kitim yok ha. Kiti olan var mı?
Kimse de yok abi. Tarif dediğin karşı ki.
Çocuk dedi bu. Kızı buldum.
Kaçıncı kat abi? Üç numara kaçıncı kat söyle.
Kanka üçüncü kat. Üçüncü kat.
Kit basıyorum.
Çatı mı?
Bilmiyorum nerede.
Yok üç.
altı x isteyen var mı gençler?
Hani üçüncü katta? İkinci kattaymış.
altı x, sekiz x her şeyi attım.
Vurdum.
İsteyen varsa.
Aa, araç geldi.
Bravo.
Kafana bıçak mı?
Araç geldi aynen. Sakin olun, alacağız alacağız alacağız.
Bomba da
Vurdum onu da. Bir tane daha biri var.
Çok iyisin.
Onların arkadaşı.
Tamam, ben ayak sesi veriyorum. Siz ayak sesi vermeyin.
O, onları oynasaydık ya. İki baygını var.
Dur dur. Yatın abi. Victor pususu bu.
Abi ben abi ben hepinize öpüyorum.
Arkadaşlar rushlayacaktık da biz Victor olduğumuz için rushlamadık.
Bana hiçbir şey bilemiyorum. Saç bile
Bu saatten sonra bot taklidine inanmazlar.
Bence sıkıntı yok. Bence de ya.
Şu arkada bir adam var. Tepede. Şimdi aşağı indi.
Bot geldi.
Beyler yapmayın lan.
Geliyorlar.
Bu arada bot. Aa geldi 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 arkadaşlar.
Geldi geldi.
Evet geldi geldi.
Hadi abi zıpla.
M G abi.
Molotof atayım mı? Molotof atayım mı?
At at. At at gelmesin be.
Yok yok.
Geldiğinde at kanka.
Şşş, ses vermeyin, hiç ses vermeyin.
Geliyor. Geliyor.
Bu katta olduğumuzu anlamasınlar.
Geldiğinde at kanka, geldiğinde. At at.
Abi.
Helalsin.
Abi. Abi söyle.
Bekleyin.
Atlayıp vururuz ha.
Marked a location.
Hepimiz pencereden atlayıp aşağı kata düşecek mi?
Yok yok kanka yapma.
Gel buraya gel. Geliyorlar.
Var ama var ama.
Yedi benden.
Çok iyi, helal be.
Varım varım.
Atla atla aşağı atla. Atla atla.
<laughs>
Aferin lan Yasin. Aferin lan sana. Aferin oğlum.
Lan arkada biri daha pusuyor. Arkada pusuyor.
Evet.
Ben de oradan yatsın derken öldüm. Abi bana helal olsun. Al sana.
Hadi dal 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 dal. Dört kişi dal dal.
Hadi hadi dal dal. Çık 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 çık.
Lan burada burada.
Nereye attın?
Burada burada.
Abi.
Lan yukarıda yukarıda.
Nerede?
Hepinizi ben. Ben duydum ki.
Bekle dur.
Ya.
Abi gel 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 bir gel.
Neyse ellemeseniz bari lootumu abi.
Abi beni bir dur.
Abi.
Na pardon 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 pardon.
Bulut benim beyler. Buz diyar loot benim.
Oy.
Neyse.
Aa hemen seni çağıralım.
Birisi hemen kaldırsın, ben geleyim.
Aynen. Biri kaldırsın.
Aynen aynen.
Baba kaldır.
Tamam ben gidiyorum.
Poyraz gel.
O buz diyar loot benim, haberiniz olsun beyler.
Karşıda. Tamam. Poy Poyraz karşıda adam var bu arada.
Tamam. Dur bir kitimi basacağım ondan sonra.
Allah Allah.
Aa alan dışıyız. Ona rushlayıp birlikte gidelim, başka bir yerde pusalım.
Ben de masum.
Abi dikkat et, tamam mı?
Gel Poyraz.
Abi, abi bak yalan söylemek yok.
Hemen tak kaldırmaya geç.
Tamam vallahi masum.
Enerji de bas istersen. Canı çok fazla gitmesin.
Ben gidiyorum kaldırmaya.
Gel Poyraz gel.
Tamam abi.
Geliyorum.
Boostunu bas. Enerji bas abi.
Gel. Ben
Enerjim yok ki.
Adam yukarıda mı?
Nasıl gidecek?
Burada burada dur dur. Nasıl ya?
Burada. Arkada da var.
I'm recalling a teammate.
Aga böyle içerikleri çektiyseniz hep çekerim ya.
Thanks. Awesome.
Dur şunu da alıp gidelim biz de. Bot o da herhalde.
Aha, araba geldi.
Sendeki
Araba geldi. Araba geldi. Şimdi size getiriyorum arabayı. İnşallah vurulmazsam.
Awesome.
buraya sekiz x bıraktım.
Ne oldu Mutlu? He. Hadi gidelim.
Gençler enerjim yok.
Hadi gidelim baba, hadi gidelim.
Bir dakika şuradan kit bit enerji bir şeyler almam lazım.
Baba gel. Gel gel gel. Attım. Attım.
Tamam.
Gel attım attım.
Arkada araç gelecek şimdi.
I got supplies.
Alan dışıyız alan gel. Gidelim hadi.
Hadi gidiyoruz.
Buggy geliyor.
Tamam boş ver buggy ya gidelim.
Hadi binin. Binin binin gençler çabuk.
Adam atladı.
Abi bu ne kadar güzel bir içerikmiş ya.
Daha yürü bırak adamı şimdi. Şimdi nereye pusacağımızı biz planlayalım bence.
Aynen ben bir rotaya bakayım.
Gat, Gatka'ya mı pusalım?
Hocam. Hocam işaretlediğim yere bak.
Abi Poçi, Poçinki kaldırma gidelim
Pochinki.
Pochinki.
abi. Abi Poçinki kaldırma gidelim.
Tamam.
Kanka etkinliğe gidelim lan, daha iyi orada pusalım.
Lan.
Pars'ın babası.
Bir şey diyeceğim.
He.
Orada pusmayalım mı?
Hesabı bir güzel abi.
Etkinlikte, etkinlikte pusmayalım mı?
Bence Poçinki
Bence
Pochinki daha iyi oğlum.
Poçinki kaldırmaya bir uğrayalım.
Tam Poçinki kaldırma, aynen aynen.
Uğrayalım.
Poçinki, Poçinki kaldırmada pusalım.
Tamam.
Bot taklidi yapalım. Beyler çok iyi çok. Lan araç mı var mı?
Kaç yaşınız var?
Beyler on iki leşim var. Birazcık da.
Benim bir leşim var.
Bende de on bir var. Bende on bir var. Sarabilirim. Botları salalım
Valla
bende üç var.
birazcık.
bana salsanız.
Ben hepsini salıyorum.
Aa araç geldi, araç geldi. Şurada dur.
Watch out.
Abi dur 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 dur.
Bende M S dört
Bombalayın. Bombanız oldukça bombalayın.
Kanka bir tane var. Dur iki tane oldu.
M S bende iki var.
Canı bir H S'si var.
Vallahi ben de masumum.
Watch out.
Şu evde mi abi?
Vallahi lan.
M
Kaçtı ya.
Vallahi masum.
S dört yüz bombayı bırakmıyor ki elinde.
Oğlum. Bak ben de arkandayım bak. Arkandayım. Arkandayım. Arkandayım bak.
Bizi de patlatma.
Lan nasıl?
Gel gel.
Pars baban hangi telefondan oynuyor ya cihazdan?
Gel gel.
Bilmiyorum da dur.
iPad'den oynuyorum.
Gel beni takip et abi.
altıncı bin altı.
iPad mini mini mini. Aynen.
Pars'ın eski cihazı değil mi o?
Aynen. Beyler. Beyler. Rush atmamız yok
Biri daha var.
Watch out.
mu? Rush atmamız yok mu?
Oğlum gel gel gel.
Var.
Şu araç fight yapalım.
Var var.
Etrafında dönün. Etrafında dönün biz vuralım. Gel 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 oğlum. Deveye hiç gerek yok. Geleydin. Gel gel gel.
Oğlum yok, direkt rushlayalım.
Abi etrafında dön vuralım.
Hadi hadi hadi.
Abi etrafında dön
Rushlayalım. Yok yok
Hadi Raş.
vuralım.
dönmeyelim dönmeyelim.
Ya, haklı dursun birazcık bir dur.
Odada mıdır?
Yok boş.
Aa yok dışarıda.
Ana ana. Helalsin.
Çık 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 çık.
Çok iyisin.
Lan.
Lan gelsin. Kaçsana abi şuradan.
Ne oldu?
Allah.
Dur. Dur burada.
Tamam tekmiş. Ama arkadaşı olmalı.
Gel izlemem lazım bunu.
Araç gel ge- araç geçti şuradan.
Watch out!
Hadi vurun.
Gel gel baba gel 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 gel.
Ben kaçtım ben.
Bekle.
Abi kaç.
Lan.
Gelmiyor gelmiyor gelecek.
Ah garibim yeni atlamış be. Abi hadi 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 alanda yer alalım. Moda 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 gel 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 abi.
Aynen aynen.
Hadi hadi hadi.
Lan ben buna bindim yanlışlıkla.
Pars alo alo Pars.
Gel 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 araçla.
Benim sesimi kız. Pars benim sesimi çok açma. Video çok kız.
Allah!
Abi bizden daha iyi pusuyor.
Harbiden ha.
Vallahi
Watch out!
Şurada adam var.
bizden daha iyi pusuyor. Abi sal onu şimdi gel.
Poyraz bin.
Can şeyi alalım.
Marked a location.
Ee, şu tepeyi alalım onu vuralım.
Marked a location.
Beyler ya. Nerede pusacağız biliyor musunuz? Etkinlik ya.
Bak bak.
Ya da şu evlerde de pusabiliriz. Alanın orta.
Etkinliğin üst katına etkinliğin üst katına pusalım mı?
Etkinlikte
Ama nasıl atlayacağız ki oraya?
nasıl çıkacağız üst katına?
Hayır üst kat dediğim hani e, o, orta kısımda iki tane yer var ya.
He anladım anladım. Anladım anladım. Baba öyle yapalım.
Bıçak yükseltme yerinin orayı diyor.
Öyle yapalım. Aynen öyle yapalım.
Aha benzin bitti.
Benzin bitmesin.
Hocam nasıl?
Canavar var canavar var sorun yok.
Ulan hiç bakmıyoruz benzin.
Beyler canavara koşuyoruz.
Aracın lastiğini alıyorum ben.
Abi şu halimize bakar mısınız ya?
Ben bir üç x hassasiyeti yapmışım olay.
Aga. Kaç E S?
dört daha iyi de üç.
Takımda kimler var?
Ver dur ben sürmeyeyim.
Kaç E S mi?
Yemin et. Tamam ben de. Vallahi
Etkinliğe mi gidiyorum?
Abi bu nasıl mod ya? Aynen çok.
Vallahi.
Aynen etkinlik.
Ay bu nasıl?
De bizde hiçbirimizde kit yok.
Beyler konuşmuyorum. Ben.
Hiçbirimizde kit yok.
Bende var iki tane.
Aynen kit yok.
Bende bir
Niye olmadı?
Buradan buluruz ya.
tane var.
Buradan buluruz.
Yani çok az.
Ama
Bak bunda bir odaya girelim bence.
Buluruz buluruz.
Aynen.
Şey şu zaman yeri var ya, e, kum saati.
biri gelirdi.
Oraya atlayalım mı?
Beyler M iki yüz kırk dokuzu ver abi.
Geleni vuralım.
Ver abi. Çek M iki yüz kırk dokuzu.
Bir şey soracağım. O mod yerine atlayalım mı?
Beyler buradan bu arada Victor taklidi yaparsak gelirler ha.
Şey şu zaman
Gel M iki yüz kırk dokuz al.
Bence de gelebilir.
Al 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 abi. Al abi. Aynen abi.
ben onu reload etmeyle uğraşamam.
M iki yüz kırk dokuz P doksan Victor pusu atıyorum. Aa adam geliyor.
Araç geldi.
Pus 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 gel gel gel.
Aha geldi geldi.
Gel pus pus.
Bir dakika bir dakika bir dakika pusalım aynen.
Yat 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 yat.
Nereye pusalım? Gel gel buraya pusalım park.
Watch out!
Biriniz şuraya geç. Biriniz de merdivene geçin.
Marked a location.
Hayır bak birimiz gelsin buraya gel.
Merdivene geç.
Gel buraya gel. Gel buraya birisi gelsin.
Victor.
Şöyle.
Ha aynen burada pusalım.
Dörtlü Victor.
Bak diğerleri de tutsun
Aa dördüncü kim?
Watch out!
şurayı. Biri de şurayı tutsun.
Poyraz gir gir içeri gir.
Balıkır abi mi?
Bak beyler biri burayı
Hepimiz aynı odada olmamız lazım lan.
Marked a location.
tutsun. Biri burayı tutsun. Gel Poyraz gel.
Ama tek bombaya düşeriz.
Gel Poyraz. Gel tut burayı.
Tek bombaya düşeriz.
Dördümüz de burada duralım bence.
Hayır.
Marked a location.
Aynen tek bombaya düşeriz baba gel.
Abi tek do- tek bombaya düşeriz.
O da doğru.
Baba gel.
Tamam siz ikiniz orada kalın. Biz Pars'a bö- böyle kalalım. Pars karşıma geç.
Watch out!
Pars karşıma geç.
Tamam siz de oraya geçin beyler artık.
Abi siz de yana doğru geçin.
Watch out!
Beyler hareket etmeyin. Gelin buraya baba gel. Ben Tamam beyler ben de burayı tutuyorum.
Merdiveni al sen de Pars.
Ama burası buraya biri gelsin işte onu diyorum.
Geldim geldim geldim. Ben merdivendeyim. Geç geç geç. Sen geç, ben merdivendeyim.
Tamam geç.
Bu oda sakat ha.
Marked a location.
Abi ben abi biz neyiz ya? Dur ses verme ses verme baba ses verme.
Cristiano Ronaldo. Bak. Orada Cristiano Ronaldo. Bak Cristiano Cristiano.
Bomba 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 bomba. Molotov. Yanmazsın.
Tamam.
Baba çık çık baba çık. Çık oradan.
Beni de yaktı.
Oo.
Sıkıntı yok.
Pars bize bomba gelecek.
Sektim ben sektim. Hem de müthiş.
Bir tane daha çektim molotof.
Yansana sen bir. Sen bir yansana.
Abi burası karışıyor.
Rabu. Harbi karışık.
Beyler burası karışıyor lan.
Yine mi masumum lan ben?
Herkes fightlarken abi bizim rahatlığa bak.
Bence Cristiano Ronaldo şey bulabilir. Bak bir
Bizim rahatlığa bak al abi kitabı oku ya.
ne buraya da çek. Bak.
Ateş edeyim mi?
Bak bak bak.
Yok hiç hareket etme sen baba. Sen git şurayı tutsana zaten.
Watch out!
Aynen.
Bak kız oyna. Kız galiba bizi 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 Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hadi.
Buraya bir bomba gelse düşeriz ya.
Bir kişi var bizim acilde burada.
Hepinizde yastık var mı? Hepinizde
Pars.
Abi
yastık var mı? Yastık
Babanın
bir kişiye
var mı?
adı ne?
dalalım mı? Kaan.
Kaan Kaan.
Buna dalalım mı önümüzdekine?
Kaan. Tamam Kaan abi. Oynayın ya. Korkanın çocuğu olmaz.
Ben Allah Allah.
Abi bu ne ya? <laughs> Oğlum bu ne ya? Adam var ya. Çıldırdı çıldırdı.
Yerde M iki varsa ben de M iki alacağım. Yerde M iki varsa ben de M iki alacağım.
Aynen oğlum, M iki alın oğlum, M iki ya.
on lira var.
Rastgele sıktım.
M iki çok iyi.
Bak rastgele sıktım adama değiyor var ya.
Ee, Bir Umut abi taksana Umut abi.
Hepinizde yastık var mı?
Aa
Yastık var mı?
Ha, yok.
yastık yok.
Abi Umut abi taksana.
Al P doksan mermisi atıyorum.
Bir sonraki pusuya yastık yapalım. Bir sonraki pusuda yastık da kullanalım.
Aynen aynen.
Pars P doksan mermisi attım buraya.
Geldi, geleni vururuz. Geleni vururuz.
Tamam baba dur adam.
Hadi çıkalım buradan başka yere.
Ama
Aynen başka yere
Bitti be.
ben M iki bulamadım.
gidelim.
Ben halen M iki bulamadım. Aga. üç seviye kaskı, kask var burada.
Marked a location.
Olmayan.
Ya yine başladım.
Ben fullüm.
Ben de.
Tamam. Altı attım buraya abi.
I got supplies.
Uzağı olmayan.
Hadi beyler çıkalım.
Araç ya kapalı bir kapalı aracımız olması lazım.
Aa!
Aa alan geldi hadi.
Nereye sıkıyorsun Fatih?
Helal lan size.
H H S attım. Ya ben o adama H S atmıştım.
Ben kullanmayaydım iyi.
O tek body'ye vurdu. Tek body'ye düşürdü.
Ben de iki tane ben de iki tane body vurmuştum.
Değil mi?
Aynen düşmüş o adam beyler.
Ama ikilerde.
Görüyorsunuz adamı gördük.
Şey yapalım.
Şuraya gidelim, evlere gidiyorum. Orada bekliyorum.
Abi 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 sola sol, sola doğru al.
Aa ne oluyor? Baba dur sakın aşatma.
Arkamı sıkıyor. Aynen. Sol yap. Tamam dur.
Aha buradalar, girin içeri çabuk.
Hangara geç. Hangara gir gir gir. Kal burada kal kal kal.
Girin hangara bekleyin.
Şuraya çık.
Watch out. Watch out.
Şuraya çık şuraya. Şuraya çık çık çık.
Watch out. Marked a location.
Abi şu acil tahliyeyi al- alabilir misin? Çantanda yer var mı?
Dur alacağım şimdi.
Adamı gördün. Şurada.
Watch out.
Beyler ben ne oldum?
Adamlar sen sen bilmiyoruz oğlum, sen içeri girsene, sen ne geziyorsun dışarı?
Adama H S gitti. Tek mermide. Tek mermide H S gitti.
Vurayım mı onu, bayayım mı bayayım mı bayayım mı, ne diyorsunuz?
Nerede ki?
Şurada.
Watch out.
Bay ya. Ha aynen. Gördüm ben de.
İki body attım.
Pars sen neredesin? Ar- Aha
Ben adamı
Dur dur dur
araba geldi.
Ara.
Allah.
dur dur dur.
İçeri girin, içeri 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 içeri.
Ben nerede pusuyorum bunu?
Watch out.
Şurada. Bombalayın beyler, bomba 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 bomba.
Tamam.
Çok iyisin.
Ha, öldü zaten.
Çok iyi.
Awesome.
Ya
Abi biz neyiz ya bu Victor pusunda ben
Watch out.
Abi tam şu
Watch out.
anlamıyorum ya.
ee, roket ayağına benzeyen yerin orada var bir tane. Bak gidiyor.
Pars benim pusuduğum yere baksana.
Ne? Oha Poyraz.
O, oraya nasıl çıktı?
Benim pusuduğum yere baksana.
Poyraz. Bu ne?
Aga?
Abi işaret et, biz de vuralım.
Beyler gidelim mi? Gidelim mi? Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Kalalım kalalım. Alana bekleyelim bence.
Abi kalalım mı? Bence de oğlum hiç ev yok.
Alan, alan mantıklı, doğru.
Aynen hiç ev yok bu arada, bu evde pusulur.
Watch out!
Beyler şu eve geçelim ya. Şu evde daha iyi pusulur.
Watch out!
D S yedim.
Ama alan dışı orası değil mi? Evet.
Aynen bu hangarlar iyi şu an.
Bir şey diyeceğim. Şu, bak şuradan.
Sağımızda sağ, şu
Kaçacaklar şimdi bak.
Watch out!
Bak şuradan adam gelir.
şu şeylere dikkat edin.
Vallahi ölürsünüz. Gelin abi pusalım.
Saman balyalarına falan dikkat edin.
Beyler.
Aynen.
Nerede bu arada?
Marked a location.
Siste.
Kaçtı.
Marked a location.
Kaçtı.
Bir şey söyleyeyim mi? Alanda tek ben varım galiba şu an. Bu hangar da alanda değil mi? Ha- hangar alanda mı? Bir kısmı alanda değil mi?
Yok. Aynen.
Hiç mi değil?
Değil gibi sanki.
Ya Muhammed.
Arabayı alıp full böyle. Oğlum arabayı alıp full rush yapalım. Son iki kişi kalmış. Arabada herkesi tarayalım.
Hadi.
Arabada tek spreye düşmezsek iyidir.
Mantıklı.
Aynen. Baba çok üstüne rushlama, tamam mı? Yanlı yanlı git.
Abi abi tam düz sürme. Abi tam düz sürme aynen.
Aynen yanlı yanlı. Bak ya, yanlış sür.
Tamam tamam, yukarıda zaten adam. İstiyorsanız durayım burada.
Alan dışına gidiyoruz yalnız.
Yok hayır.
Gördüm gördüm, merak etme.
Durabiliriz, burada durabiliriz.
Bunlar yatıyor, ben size söyleyeyim.
Aynen. Bir kişi arabayla full gezsin. Bir kişi arabayla full kessin. Yerlerini görsün.
Şimdi şu aşağıda bir yerde ha, taşın arkası olabilir.
Abi kulübeye dikkat. Kulübeye bakın.
Şu değil mi?
Marked a location.
Aynen aynen.
Kulübeye bakalım harbiden.
Ama peş peşe yürüyün. Arka arkaya.
Geliyorum arkanızdan. Bomba atsaydınız daha iyi olurdu aslında. Boş değil mi?
Kulübe boş boş.
Burada bir yerde.
Aa gördüm.
Aa gördüm.
Watch out!
Beyler çok iyi çok iyi. Helal be.
Victory belongs to us.
Kim kuruyor?
Ben.
Tamam hadi. Son dansımızı yapıp çıkalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi on sekiz leşle Victor pusu bence gayet iyi maçtı. Hocam hareketimizi yapalım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Serisinden öbür maç hadi.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.